Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklam- açıklamasına göre saat dokuz yirmi civarında Hatay Yayladağ bölgesinde Türk hava sahasını ihlal eden bir uçak tespit edildi. Milliyeti bilinmeyen bir uçak bu. Defalarca ikaz edildi. Bu defalarca ifadesini açalım. Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamasında parantez içinde belirtilmiş beş dakika içerisinde on kez ikaz edilmesine rağmen bu uçak Türk hava sahasını ihlal etmeyi sürdürdü. Ee, uyarılara rağmen e, ihlale devam etmesinin ardından da e, söz konusu uçak angajman kuralları çerçevesinde saat dokuz yirmi dörtte bölgede hava devriye görevinde bulunan iki adet F on altı uçağımız tarafından e, müdahale edildi bu uçağa. E, Genelkurmay'ın açıklaması bu şekilde. Tekrar edelim. E, yaklaşık e, kırk beş dakika önce meydana geldiğini görüyoruz. Bu açıklamada yer alan e, belirtilen zamana baktığımızda dokuz yirmi civarında Hatay Yayladağ bölgesinde e, belki en önemli ifadelerden biri milliyeti belirlenemeyen, bilinmeyen bir uçak beş dakika içerisinde on kez uyarıldı. Ancak buna rağmen hava sahamızdaki ihlali devam ettirince de angajman kuralları çerçevesinde e, müdahalede bulunuldu. Bölgede hava devriye görevinde bulunan iki adet F on altı uçağı saat dokuz yirmi dörtte bu uçağa müdahale etti. Genelkurmay Başkanlığı açıklamasındaki detaylar da bu şekilde.